Sevgili değerli meslektaşım Avukat Serra Taşköprü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çiğdem Hanım.
Nasılsınız Serra Hanım?
İyiyim, çok teşekkür. Sizler?
Bizler de iyiyiz. Sizleri gördük, daha mutlu olduk. Bugün aslında gayet önemli bir konu. Şiddet. Hakikaten insanların mağduriyet oranının çok yüksek olduğu ve ister istemez gerek mesleğimiz içerisinde siz de karşılaşıyorsunuz ceza oranlarından. Gerek günlük hayatımızda birebir size tabii ki dava olarak gelmiyor ama birebir karşılaştığımız zaman maalesef ki çözüm yolu olarak gidemediğimiz hususlardan bir tanesi.
Şimdi e, Çiğdem Hanım, sayın seyircilerimiz, e, şöyle ifade edeyim. Psikolojik şiddet, e, her tür şiddetin e, kökeninde var olan bir ağaç gibi düşünün.
Maalesef.
Ağacın kökleri e, na- nasıl o kökü e, kurutmadığımız sürece maalesef e, fiziksel şiddetin, cinsel şiddetin, ekonomik şiddetin ihmal de bir tür şiddettir.
Evet.
Ee, önüne geçmemiz mümkün değil. Çünkü psikolojik şiddet, e, duygusal şiddet de başka bir kavram, benzerlik gösteriyor.
Evet.
E, bunun üzerine çalışılması gerekiyor. Bunun ortadan kaldırılması gerekiyor ki fiziksel şiddet daha rahat önlenebilsin. Şimdi e, hepimizin içerisinde, içinde şiddet dürtüsü, e, duygu durumu olarak yer almakta zaten.
Evet.
E, açlık gibi. E,
Aslında normal rutin ihtiyaç dahilinde.
tabii ki, tabii ki. Önemli olan öfke kontrolünü sağlayabilme yetisine sahip bireyler olarak e, yaşayabilmek.
Rolü.
Tabii ki dönem dönem e, yani bundan yirmi yıl öncesindeki şiddet e, kavramına bakış açısı farklıydı. Şimdi e, çok daha farklı. E, tabirlerimiz bile değişmiş durumda. E, eskiden e, şiddetin e, gerçekten körüklendiği tabirler maalesef yer alıyordu. Öğretmenlerin uyguladığı şiddet, e, ailede ebeveynlerin, anne babanın uyguladığı şiddet e, daha normal olarak, normalize edilmiş olarak karşımıza çıkıyordu.
Burada bir parantez açmak istiyorum. Peki şiddet kavramını ne yönde nasıl çözebiliriz?
Ben şiddeti şiddetle kınamak yerine sevgiyle reddetmeyi, sağlıklı sevginin, sağlıklı e, bakış açısının, e, o reddedilmenin verdiği taşıyamama durumunun insanlar üzerindeki olumsuz etkisinin kadına yönelik şiddetle e, karşılık bulduğunu biliyoruz.
O yüzden insanların gerçekten reddedilmeyecek davranışlar sergilediği, reddedilse bile bunu taşıyabildiği güzel günler diliyorum. Ve sağlıklı e, sevgi, gerçek sevgi temennilerinde bulunuyorum.
Peki Serra Hanım, e, kadına yönelik şiddetten bahsettiniz. E, özellikle bir avukat olarak, bir kadın olarak e, kadına yönelik şiddete ilişkin olarak ne söylemek istersiniz buradan seyircilerimize?
Şimdi e, kadın e, mağdur olarak yetiştirilmemeli. Yani kadının korunmaya muhtaç olarak yetiştirilmemesi gerektiği kanısındayım.
Evet.
E, çünkü hep bir e, bu sefer e, küçümsemiş oluyoruz kadını. E, gerçekten bu küçümseyiş dolayısıyla sanki hep mağdur olmaya e, layıkmış, hep mağduru, e, mağduriyeti yaşamak zorunda bıraktırmış gibi oluyoruz. O yüzden aciz olarak yetiştirilmemeli. Ekonomik ve e, bireysel anlamda özgür, e, sağlam yere basan, gerçekten meslek sahibi e, kadınlar olmalı. E, kadınlar ne kadar e, ön planda yok gibi gözükse de birer yönetmendir esasında.
Aslında hayatın her alanında varız.
Evet, birer yönetmendir. Oyuncular belki erkekler gibi gözükür. Bir tiyatro sahnesinde, bir film sahnesinde gibi düşünürsek, yani rejide esasında e, kadın vardır. Kadını sadece biraz daha ön plana, sahneye e, bekliyorum açıkçası. Kadınları sahnelerde görmek istiyoruz. E, daha çok e, empati sonucunda sempati diyorum.
Hı hı.
Ve gerçekten empati kurabildiğimiz sürece, gerçekten e, kendimize e, de dıştan bakabildiğimiz, çevremize, olaylara da dıştan kuş bakışı bakabildiğimiz sürece çözemeyeceğimiz problem olduğuna e, ben e, inanmıyorum.
Değer ver.
E, çözüm için öz eleştiri, e, bir kere linç zihniyetinden kurtarmamız lazım kendimizi. Örnek olmamız lazım. Deniz Yıldızı hikayesi gibi.
Evet.
Çünkü psikoloji, psikiyatri, felsefe, e, sosyoloji bunlar önemli alanlar.
İşte.
E, bunları da unutmadan el birliğiyle, ekip ruhuyla gerçekten güzel günlere hep birlikte adım atacağımıza, şiddetin azaldığı e, ya da yönetebildiğimiz e, güzel günler olsun diliyorum tekrar tekrar.
İnşallah. Evet. Temennimiz o yönde. Hakikaten e, ben buradan da seyircilerimize özellikle bu konuda bilinçlendirdiğiniz için ve verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum Serra Hanımcığım.
Rica ederim. Ben de herkese buradan çok teşekkür ediyorum.
Her şeyden öncenin sonuna geldik. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Kesin tanı için doktorunuza başvurun. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.